Gençler selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir integral sorusuyla karşınızdayım. Lütfen ama lütfen beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Gelin hemen sorunun çözümüne başlayalım. İlk koordinat düzleminde gerçel sayılarda tanımlı ikinci dereceden, burası çok önemli, soruda kullanacağız. F fonksiyonun grafiği verilmiştir. İntegraller arasında böyle bir ilişki var. Benden eksi ikiden beşe f mutlak x dx integralinin a türünden eşitini sormuş. Şimdi geldim hemen şuraya a yazarsam beş a olur. Şurası a'ymış. Eksi birden sıfıra kadar olan kısım. Sıfırdan beşe kadar olan kısım da beş a'ymış. Bunu geldim yazdım. Şimdi sorudaki şu eksi iki biraz kafama takılıyor. Çünkü hiç eksi iki ile ilgili bir bilgi yok. Bunu nasıl kullanacağız? Onu şu mutlak değer x'in grafiğini anlattıktan sonra göstereceğim sana. Şimdi geldim. Hemen şurada bir tane koordinat sistemi çizdim. Ve şöyle V halinde bir grafik olsun, tamam mı? Ve tam burada olsun ikide. Bu benim fx fonksiyonumun grafiği. Geldim bunun mutlak değerli halini, tabii ki dışında değil içindeki halini göstereceğim. Bak sadece sağ tarafı alıyorsun, bunu sol tarafa yapıştırıyorsun. Mevzu bu kadar basit. Geldim hemen çiziyorum bak. Geldik hop bu şekilde bunun grafiği oldu. Bura iki ise bura eksi iki. Tamam. Şimdi seninle birlikte ne yapacağız? Hemen bir koordinat sistemi çizeceğiz. Bunun mutlak değerli halini çizeceğim. İlkokuldaki bizim yapmış olduğumuz kargalara benzeyecek. Ben böyle yapıyordum. Hemen gökyüzüne iki tane böyle karga çiziyorduk. Geldik M harfindeymiş gibi. Peki güzel insan, burası beş ise burası ne oldu? Eksi beş oldu mu? Oldu. Ama hocam sorudaki eksi ikiyi şu an hala görmedim. Bak şimdi iyi izle. Bu parabolün bir simetri ekseni vardı, tamam mı? O simetri ekseni tam ayna görevi görüyordu. Ortada bu parabolü ikiye ayırıyordu. Geldin hemen bunu çizdin. Burası kaç birim güzel insan? altı birim. Yarısı üç birim. üç geri gelirsen şurası kaç oldu? iki oldu. Peki ayna görevi yapıyorsa bu alanı ortadan ikiye bölmek zorunda. Tüm alan altı a'ydı ya. O zaman buraya üç a kalacak. Buraya ise iki a kalacak. Mevzu bu kadar. Geldim aynısını burada yapıyorum. Şurası iki a, burası üç a, burası kaçın olduğu yer? ikinin olduğu yer. Geldin buraya. Burası eksi iki, burası iki a, burası üç a. O zaman f mutlak x dediğin ifadede baktın şimdi. Eksi ikiden beşe kadar olan kısım neye eşit? Tabii ki yedi a'ya eşit. Cevap Erzincan. Olay bu kadar. İnşallah beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.